Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. iki bin bir yılı Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. Profesyonel şekilde trafik kazalarından kaynaklanan tazminat davalarına ve ceza davalarına bakmaktayız. Bugünkü videomuzun konusu kısaca ceza davası nedir, trafik kazalarında uygulama alanı nasıl olur diye kısaca bakmaya çalışacağız. Bu noktada ceza davasının, yani suçun en önemli unsuru olan manevi unsurdan bahsetme gereği duyduk. Manevi unsur dediğimiz şudur: en üstten en aşağı doğru kasıt, olası kasıt, bilinçli taksir ve taksir şeklinde söyleyebiliriz. Bunların kısaca tanımı şu: trafik kazalarında, daha doğrusu kasıt olduğunda trafik kazası olmuyor artık. Bir insanın kininiz var, öldürmek istiyorsunuz. Araçla üzerinden bilerek ve isteyerek geçiyorsunuz. Bu kasıtlı bir adam öldürmedir. Diğeri olası kasıt. Olası kasıt da kanundaki unsurların gerçekleştiğini biliyor. Neticeyi tam olarak istemese de olursa olsun, ölürse ölsün şeklinde bir tanım olarak ifade edebiliriz. Buna örnek olarak trafik kazası hariç bir örnek verelim. Mesela düğünde havaya ateş etmek ve bu ateş sonucunda birinin ölmesine neden olmak diye örnek verilebilir. Trafik kazalarında bunun tam olarak karşılaşmak mümkün olmuyor. Özü şöyle bir şeye gidebiliriz. Birine çarpıyorsunuz. Çarpma sonucu adam yere düşüyor ve siz daha sonra ne oldu acaba deyip geri geri geliyorsunuz. Bir şeyden mi geçtim üzerinden? Sonra tekrar o insanın üstünden geçiyorsunuz. Bakıyorsunuz yerde var, tekrar üzerinden geçiyorsunuz ve neticede bu insan ölüyor. Aslında siz bunu başta öldürmek istemiyordunuz ama daha sonra yaptığınız hareketlerle belki ilk başta ölümüne sebebiyet vermiştiniz. Taksirli bir adam öldürme suçu olacaktı ama defalarca üstünden geçiyorsunuz. Bunu tanıklarla ispatlanıyor. Bu durumda olası kast olabilir. Olursa olsun, ölürse ölsün mantığıyla bir hareket diye değerlendirebiliriz bunu. Bu saydıklarım genel olarak trafik kazalarında karşımıza çıkmayan şeyler. Çok nadir, yani bir insanın birine karşı daha önce tanışıklığı olması, ona karşı kini olması, kasıt, yani bir husumetinin olması lazım kasıt unsurunun gerçekleşmesi için. Olası kast çok marjinal bir durum. Çok çok marjinal, çok zor gerçekleşebilir. Bizim olayımızda trafik kazalarında daha ziyade büyük ihtimalle taksir, diğer bir ihtimal bilinçli taksir hali söz konusudur. Taksir bir insanın ölmesine veya yaralanmasına bilmeden ve istemeden neden olmak. Faraza trafiğe çıktınız, biraz süratliydiniz, birden biri çıktı karşınıza veya normal şekilde gidiyordu. Siz direksiyon hakimiyetini kaybettiniz, karşı şeride geçtiniz ve birine çarptınız, çarpıp ölümüne sebebiyet verdiniz. Bilmiyordunuz, istemiyordunuz, normal seyrinizde veya biraz hızlı seyrediyordunuz, aracın direksiyonun hakimiyetini kaybettiniz ve bir kişinin ölümüne sebebiyet verdiniz. Bu taksirli adam öldürme suçu. Bunun sonuçlarıyla bilinçli taksir diye anlatacağım manevi unsuru bilinçli taksirin sonuçları farklı.
Bir, birinin ölümünü istememekle veya yaralanmasını istememekle birlikte, yani neticeyi istemiyorsunuz ama böyle bir neticenin olabileceğini öngörüyorsunuz. Kişinin öngördüğü neticeyi istememesine rağmen netice meydana gelmişse bu bilinçli taksir olarak kanun bunu bu şekilde tanımlamış. Buna örnek en e, gördüğümüz, karşılaştığımız örnek alkollü araç kullanmak, ehliyetsiz araç kullanmak. Bu suçun oluştuğu en fazla karşımıza çıkan örneklerdir. Bir insan alkol aldığı zaman kaza yapabileceğini öngörüyor ama tabii kimseye çarpmak istemiyor, kaza yapmak da istemiyor. Buna rağmen alkolü alıyor, daha sonra aracına biniyor, hareket ediyor ve birine çarpıp ölümüne sebebiyet veriyorsa bu bilinçli taksirle adam öldürme suçunu oluşturur. Biz kısaca bu videomuzda ceza davasının manevi unsurunu anlattıktan sonra takip eden videomuzda taksirli ve bilinçli taksirli adam öldürme suçunu anlatacağız. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.